Yattık kalktık bitti demek isterdim ama öyle değil tabii. Yan komşumla beraber öyle bir tadilata girmişiz ki sormayın. Tüm evi değiştiriyoruz. Ama Kızımızın odasındaki kapıyı söküp kemerli bir giriş yapıyoruz.
şahane bir fikrim var.
Çünkü artık benim göbek adım kemer. <laughs> Böylelikle oyun alanıyla yatak alanını birbirinden ayırıyoruz. Bu esnada bir bitkim de zarar görüyor. Onu hemen hayata döndürüyoruz. Her gün kayınvalidemin öncülüğünde yarın kirlenmeyecekmiş gibi bal dök yala inşaat temizliği yapıyoruz. Köpük parçalarıyla birlikte anında hakkını veriyoruz tabii. Akşamları da bir bisiklet partimiz var ki bu aramızda yeni katıldı. Şoktayım doğrusu. Ertesi gün boyaları alıp
eve döndüğümüz gibi kolları sıvıyoruz. Vay diyorum ki eski günler. Eski kendi yapçılardan kim kaldı kız?
Peki çizgili tavanın enerjisini beğendiniz mi? Ertesi gün parkeler yapılıyor. Peki bizim kız 11'e kadar ne yapıyor derseniz? Daha fazla kaçamazsın kızım. Hemen işe koyuluyoruz deyip hop bu sefer de tüm evin genel temizliğine girişiyoruz. Bu arada tadilat boyunca her yeri temizliyoruz ama akşam böyle bir duşa girip günün enerjisini topluyoruz. Hele ki şu odada uyandığımız sabah günlerini unutmayacağım. Bunca işin arasında bir de gönül almamız var tabii. Adını pasta yapası geldi. Annemler, teyzemler gelince her işimizi daha yolunda ilerletebiliyoruz.
Bu arada kombinle hiç alakam yok.
Tahmin edersiniz ki 3 yaş ama genç yaşta gelen bu ben yapacağım arzusuna eşlik ediyorum. Hakkını verdim be kızım. Şimdi buralarda tabii ki de dekorasyon çalışmalarına giriyoruz. Harika kendin yap projelerim var. Şimdilik yatak odasında gösteriyorum ve hoşçakalın diyorum.